Yapılacak Sayıştay Başkanı seçimleri için A K P ve M H P'nin oylarıyla Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü Metin Yener aday gösterildi. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, çoklu maaş alanlardan birinin de Mehmet Yener olduğunu açıkladı ve sert tepki gösterdi. Çifte maaş alan birinin usulsüzlükleri tespit etmesi beklenemez dedi.
Kendi içinde yetişen denetçilerden Sayıştay Başkanı çıkarması gerekirken tarafsız olmayan Cumhurbaşkanlığında görev alan, atamayla görev alan bir kişinin tarafsız olmasını beklemek mümkün değil. Çift maaş alan birisinin Sayıştay Başkanı olması durumu oldukça sorunlu.
Yine A K P, yine çifte maaş iddiaları. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, çifte maaş alan A K P'liler listesine bir yenisini daha ekledi. O isim A K P ve M H P oylarıyla Sayıştay Başkanlığı'na aday gösterilen Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü Metin Yener.
Metin Yener iki Ağustos iki bin on sekiz tarihinde Cumhurbaşkanı kararıyla bu görevine atandı. Kendisi aynı zamanda Türk Telekom'a ait bir alt şirket olan T T Net'in yönetim kurulu başkanı, aynı zamanda da Türkiye Boks Federasyonu As Başkanı.
Çift görev, çift maaş. Yavuzyılmaz, Yener'in aldığı görevleri sıraladı. Çifte maaş alan birinin usulsüzlükleri tespit etmesi beklenemez dedi. Sayıştay'ın görevlerini sıralayan Yavuzyılmaz, yıllar içinde kapsamlı sansürlerle daraltılan Sayıştay raporunu da ortaya koydu.
iki bin on altı yılındaki bir Sayıştay raporu beş yüz kırk sayfayken ve içinde iki yüz on sekiz bin yedi yüz kelime varken iki bin on dokuz yılına gelindiğinde sayfa sayısı yüz on dörde düştü. İçindeki kelime sayısı da otuz sekiz bin üç yüz dörde geriledi. Yani yaklaşık altı kat Sayıştay raporları sansürlendi.
Bir de talebi vardı Yavuzyılmaz'ın. Sayıştay Başkanı Sayıştay'da yetişen denetçilerden çıkmalı.
Sayıştay'ın ayağa kalkması için, kadük bir duruma düşmemesi için mutlaka kendi içinden çıkan bir adayın Sayıştay Başkanı olması şarttır.